Merhaba değerli arkadaşlar. Doğal alanlarda şimdiye kadar şifalı yenilebilir bitkileri tanıttık. Bugün ise zehirli, oldukça sıkıntılı bir bitki baldıran otunu tüm özellikleriyle sizlere anlatacağız. Doğal alanlarda yetişmiş durumda, hemen bakıyoruz önce çiçek durumuna ve yine maydanoza benzer yaprakları. Arkadaşlar en belirgin özelliği birazdan nasıl tanıyacağımızla ilgili bilgiler verirken anlatacağımız gövde üzerinde kırmızı kahverengimsi lekeler. Arkadaşlar baldıran otu dünyada zehirlilik anlamında birçok vakaya konu olmuş bir bitki. Özellikle her yerde çok fazla bulunmasından kaynaklı bu bitki çok tehlikeli. Park bahçelerde, yine arkadaşlar yol kenarlarında her yerde çok rahatlıkla yetişiyor ve maydanoza benzer yaprakları. Bu bitkinin yine kazaya otu dediğimiz şifalı ve faydalı bir bitki. Ona çok benziyor. Deli maydanoz dediğimiz bir bitkiye benziyor. Yine arkadaşlar bu maydanozgiller familyasına ait birçok yabani bitki yenilebilir ve şifalı olmasına karşın benziyor ve bu da çok tehlikeli. Arkadaşlar baldıran otunu diğer bu maydanoza benzeyen aynı familyadan olan yenilebilir bitkilerle ayıracak birkaç önemli püf noktası var. Onları sizlere anlatacağız. Çiçek yapıları küme halinde ilk bakışta çok fazla ayırt edemeyebiliriz. Ancak dikkatlice incelendiğinde çiçek kümelerinin daha gevşek bir yapıda olduğu, maydanozgillere ait diğer bitkilerden farkı işte bu şekilde arkadaşlar. Çiçek grupları gevşek yapıda. En önemli belirgin özelliği arkadaşlar sapında işte şu kahverengi kırmızımsı lekeler var. Bu lekeyi görürseniz bu bitkiden mutlaka uzak durun. Bu baldıran otu ve zehirlidir. Bunun Sokrates'in ölümüyle sonuçlanan bu bitkinin efsanevi olarak Sokrates'in kanı simgelendiği şeklinde yorumlanıyor. Diğer bir özelliği gövdesi çıplak, tüylü değil arkadaşlar. Özellikle yabani havuç dediğimiz, yine deli maydanoz dediğimiz bitkiler yenilebilir. Onların gövdelerinde tüylülük oranı var. Yani tüy kıllarla kaplı. Ancak bu baldıran otu tamamıyla parlak, çıplak şekilde. Yine diğer önemli bir özelliği de arkadaşlar hemen kestiğimizde içinin boş olduğunu görüyoruz. Bakın, evet, içi boş şekilde, boru şeklinde yani arkadaşlar. Bu yine diğer maydanozgiller familyasına ait yenilebilir bitkilerden ayırt edilecek bir yapı. Çünkü onlar da içi dolu şeklinde, etli bir yapıda. Baldıran otunun içi de boş, boru şeklinde arkadaşlar. Bu da önemli ayırt edici bir özellik. Şimdi bu bitkinin yaprak, yine sap, gövde kısımları çok hoş olmayan bir kokuya sahip.
Hemen kokluyoruz. Oldukça rahatsız edici bir koku. Yani pis bir kokuya sahip. Bu da yine baldıran otunu bize ayırt edici özellik olduğunu gösteren bir durum. Değerli arkadaşlar, aman dikkat diyoruz. Özellikle gövdesinde kırmızımsı renk olan, yine gövde içi sapları boş olan, aynı zamanda pis kokuya sahip olan ve gövdesi tüylü olmayan bitkinin baldıran otu olduğunu bilin ve kullanmaktan imtina edin. Kesinlikle ölüme kadar yol açabilecek zehirlenmelere sebep olabilir. İşte doğal alanlarda çokça yetişen baldıran otunun da bu özellikleriyle sizlere tanıtmaya çalıştık. Hemen kestiğimizde görüyorsunuz arkadaşlar, içi boş ve kırmızımsı lekeler, aynı zamanda maydanoza benzer yaprakları ve yine kümeler halinde gevşek yapıda, seyrek yapıda açmış çiçek kümeleri ile tanıyabileceğimiz baldıran otu.